Kadran Adam'a hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir Forza Horizon dört bölümünde daha sizlerleyim ve bu sezonluk görevlerin arasında yer alan toprak yarışı serisini yapacağız ama bu sefer biraz daha değişik yapacağız. Daha önceki rehber videolarımda anlattığım küçük taktiği uygulayacağım burada. Çünkü bu toprak yarışı serisinde abi araç kısıtlamalarında gördüğünüz gibi A sekiz yüz diyor ve ülke Avustralya, yani Avustralyalı üreticilerden bahsediyor bize. Şimdi biz de o Avustralyalı üreticilerden H S V'nin araçlarından birini alacağız. Ve o aracı toprak yarışı serisine çok böyle küçük dokunuşla hazır hale getireceğiz. Hafiften hazır yani. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, aslında çok basit bir şey yapacağım. Bunu daha önceden de söylemiştim. Normalde ben bunu kendim kolay kolay yapmıyorum, daha çok challenge olsun diye, ama şu anda H S V araçlarından birini seçmemiz gerekiyor ve arkadan iticiler toprak yarışlarında özellikle üstün yetenekli, hele bir de yeni başladıysanız bayağı zorlanacağınıza eminim. O yüzden buradan bu aracı zaten sekiz yüz diyor, bakın sekiz yüzü aşmayacak şekilde ufak tefek, benim genelde eğer böyle bir ayar çekiyorsam ilk yaptığım şeyleri yapıyor olacağım, göreceksiniz. dört çekeri aldım buradan. Başka hiçbir şeye dokunmuyorum arkadaşlar. Motora bile dokunmuyorum. Ve gidiyorum, en önemli şey. Benim için en önemli şey, çünkü hem hızlanma hem yol tutuş her şeyi değiştiriyor abi. Bu arabayı hafifletiyoruz. üç yüz seksen beş kilo hafifliyor. Bakın araba iki tonmuş neredeyse. üç yüz seksen beş kilo hafiflemek demek, şuradaki zaten, e, chart'ı görüyorsunuz abi nasıl yükseldiğini. Bunu yapıyorum. Onun haricinde aslında rally'e giriyoruz. Aracı yüksek tutmamız lazım. Ama ben gene de sürüş yüksekliğini alçaltıyorum. Nasıl olsa bir oyundayız ve rally olsa bile bazı kısımlarda asfalt yerler de olabiliyor. Mümkün olduğunca gene de yere yakın olayım abi. Bu tabii zevke kalmış. Bunu yapmak zorunda da değilsiniz. Ekstradan abi burada zaten viraj demirleri çok fazla yükseltmiyor. Bakın tam sekiz yüzde kaldık abi. Başka hiçbir şeye dokunmayacağım arkadaşlar. Bu şekilde gidiyoruz yarışa. Geldik yarışa. Zaten Avustralya kuralları diye, O C Rules diye yazmışlar abi. Hadi başlayalım.
You know what's better than a seasonal championship in the summer? Uh, not much, really. Have fun.
Yalnız aletin rengi, tipi filan muhteşem gerçekten. Bakalım pişmanlık açacak mı başımıza? Hiç zannetmiyorum. Arkadan hafiften Mazda altıyı anımsatmış. Tabii kalkışta bile direkt farkımızı koyuyoruz abi. Patküt patküt. Hepsini.
Al abi çiçek. Dediğim gibi ben bunu çok nadir yapıyorum arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, sadece bir tane e, yeni kasa Camaro'lardan birinde sanırım yapmıştım. Onun dışında hiçbir araçta yapmadım. Ama tabii ki de özellikle siz yeni başlayanlar için bayağı bir e, zorlanma ihtimaliniz var. Bu tarz araçlar normal yolda bile acayip drift yapıyor, yanlıyorlar otomatik olarak. Ve e, bir de araziye girdiğinizde bayağı zorlayıcı olur. Her zaman böyle bir seçeneğiniz olduğunu unutmayın abi. Bu arada arkadaşlar önümüzdeki birkaç video süresince özellikle e, hem kendi sesim hem oyun sesi olarak ufak tefek e, sıkıntılar yaşayabiliriz. Çünkü ekran kartımı değiştirdim. Alt tarafta zaten sistem özelliklerim yazıyor. E, Radeon'dan GeForce'a geçtiğim için orada tabii ki e, ben kayıtları, bunu soranlar da oluyor. Daha önceden Adrenalin Software'dan alıyordum. Şimdi Nvidia Shadowplay üzerinden alıyorum. Ve e, küçük bir alışma süresi, acemilik olabilir yani. Orada oyun sesinde alçaklık veya benim sesimde yükseklik vesaire o tarz şeyler e, bir iki video süresince en azından mazur görün, e, yaşayabiliriz. Şimdi Discord'da bin kişiyi geçtik arkadaşlar. Hepinizin eline, emeğine, yüreğine, desteğine sağlık. E, gerçekten çok hızlı bir şekilde büyüyoruz. Yani e, Türkiye'nin en büyük Forza tabanlı Discord sunucusu olur muyuz? Veya olduk mu? Onu zaman gösterecek ama önemli olan eğlenmek. Orada hem aklınıza takılan soruları sorabilirsiniz hem de kendinize oyun arkadaşları bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu sadece Forza için geçerli değil. Diğer oyunlar için de geçerli. Valorant için bile geçerli. Öyle söyleyeyim size. O yüzden e, Discord'a uğramadıysanız oraya bekliyorum arkadaşlar. Oyunla ilgili sorularınızı dediğim gibi Instagram'dan cevaplayamıyorum. O yüzden Discord'dan sorun. YouTube'daki yorumlarınızı istinaden de zaten elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum biliyorsunuz. Instagram hesabıma da beklerim ama. Bir uğrayın. Bu arabayı yalnız sevdim. Ee, çok tatlı bir şey oldu dört çeker olunca. Ee, sadece hafiflettik ve üzerindeki stok gücüyle birlikte on numara, hani yabancıların deyimiyle predictable, tahmin edilebilir bir araç abi. Ne kadar yanlar, ne kadar yoldan çıkar, ne kadar durmaz <laughs> hepsini biliyorsun. Şunun içine de bir bakalım. Dur bakayım.
Adamları tabii paketledik farkındaysanız. Zaten üstün yetenekli de yapmanız yeterli oluyor. Tekrar tekrar söylüyorum. Ee, bazı şeyleri tekrar tekrar söylememin sebebi arkadaşlar, aynı yorumlara bazen devam edildiğini görmem. Ee, demek ki e, hepiniz bazı yerleri kaçırıyorsunuz veya bazı yerleri verdiğim taktiklerde kaçıran çok var. Ee, o yüzden tekrar söyleme gereği hissediyorum ben de. Sezonluk yarışa girdiğiniz zaman üç tane e, yarış veriyor size ve onlar haritada az önce de gördüğünüz gibi beyaz renkli oluyor abi. Ve o üç yarışı da sana sunduğu üç ödülü de alabilmek için bu üç ödül ne? Araba, artı yirmi beş bin kredi, artı on beş bin kredi. Üstün yetenekli de bitirmen gerekiyor abi. Ama bu üstün yetenekli bir yarışta değil. üç yarışın ortalamasında birinci olarak bitirmeniz gerekiyor. Birinci arkadaşlar kesinlikle. Yani üç yarışın hepsinde de birinci olmak zorunda değilsiniz. İkisinde iki, birinci, birinde ikinci olsanız bile e, olur. Bazı durumlarda ikisinde birinde konuşamadım. Bazı durumlarda ikisinde birinci, sonuncusunda üçüncü bile olsanız tutabiliyor yani. Bakın yirmi puan aldık zaten buradan. Böyle böyle ekleniyor abi. İkinciye on altı, üçüncüye on dört. İkinci yarıştayız abi. Hadi bakalım rast gelsin. Salı ve perşembe geceleri e, normalde arkadaşlar saat Türkiye saatiyle gece yarımda. Yani salıyı çarşambaya bağlayan gece ve perşembeyi cumaya bağlayan geceden bahsediyorum. Twitch'te canlı yayınlar yapıyorum. Kanal adımla zaten bulabilirsiniz. Ee, kanal ana sayfamda zaten linkini de görebilirsiniz. Orada da çok eğlenceli güzel vakitler geçiriyoruz. Ee, özellikle hani sorusu olan arkadaşların da elimden geldiğince sorularını orada da cevaplamaya çalışıyorum. Ee, bayağı makara muhabbet de dönüyor. Ee, beklerim oraya da hepinizi arkadaşlar. Şimdi tabii e, Ramazan ayının artık gelmiş olmasıyla orada bir sahur yayınlarına başlayabiliriz. Şimdiden size e, spoiler'ı vermiş oldum. Hepinizi beklerim oraya. Sadece Forza oynayacağız diye bir kaydı yok. Muhabbet ettiğimiz zaman da olur. Başka oyunlara baktığımız zamanlar da olur. Çünkü başka oyunlar da oynuyorum ben doğal olarak. Aa, ben bu arabayı sevdim ya. Bu arabayı aslında böyle dört çeker tutup bir modifiye mi etsek sonradan? Çok araba var ya. Zaman gelmiyor abi. Diyorum ki bu sefer bunu yapayım. Geçen videoda da söyledim ya. Ondan sonra bir bakıyorum. Aa, ben bunu ne zamandır sonraya saklamıştım. Kalmış bu araba.
Bu arada hafta sonunda iyi tufaydı arkadaşlar. Hepinize şimdiden hayırlı olsun. Ee, bir önceki videoda söylediğimi tekrar edeceğim. Ee, ben biraz kararı haksızca buldum açıkçası. Çünkü oyun çıkalı daha tam bir ay bile olmamışken bu indirimin yapılması e, alanlar tarafından üzücü oldu. E, ben zaten Microsoft versiyonunu oynuyorum arkadaşlar. Oyun çıktığından beri iki buçuk senedir ben de bu oyun. Yani Steam versiyonu ile ilgili, o yüzden Steam versiyonunun bazı problemleriyle ilgili cevap veremiyorum size. Çünkü sahip değilim, bilmiyorum, başıma gelmedi. Ama çok iyi tufaydı abi. Çok iyi tufaydı. Bir daha yaparlar mı? Ne zaman yaparlar? Hani böyle bir hafta sonu soktuklarına göre belki bir yaz indirimi falan yaparlar mı tekrar? Açıkçası bilmiyorum. Forza Horizon beşin çıkmasına emin olun daha zaman var. Ve seksen beş lira Ultimate Edition için çok net söylüyorum arkadaşlar. Hırsızlık lan. Bildiğin hırsızlık yani. Bedava. Bedava. Çok zevkli bu arabayla ya. Yanlayarak toprakta dönmesi. Oo, gittikçe alışmaya başladım arabanın karakteristik özelliklerine. Güzel, güzel. Evet aga. İkincide de birinci bitirdik. Zaten kırk puana ulaştık. Bakın şu anda gördüğünüz gibi üçüncü bile olsak bizi kurtarıyor. Üçüncü olur muyuz? Tabii ki de hayır. Arabayı dört çeker yapmışız. Bir zahmet birinci olalım. Günün bonusuyla hemen geçelim. Olsun. Teselli ikramiyesi. Geldik son yarışa arkadaşlar. Son yarışı sprint şeklinde olanı ve sona sakladım bilerek. Çünkü e, sprinti daha çok seviyorum abi etaplı yarışlara göre. Yalnız hafiften de karanlıkta e, zevkli olacak abi bu iş. Etaplı yarışlarda sürekli aynı yerden geç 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 bir yerden sonra sıkabiliyor abi. Evet, çok uzun sürmüyor yarışlar ama sprint olarak e, çok daha zevkli oluyor. Bir de yüzde olarak da görüyorsun ya orada. Sallıyorum yüzde seksen üçlere falan geldiğinde hemen hemen ne kadar kaldı artık önündekini geçip geçemeyeceğin daha böyle netleşiyor. Ama şöyle de bir gerçek var. Etaplı yarışlarda daha keskin ve daha fazla viraj var arkadaşlar. Ve biz özellikle e, rakibimizi genelde yüzde seksen olarak virajlarda geçiyoruz. Yapay zekayı. Aslında etaplı yarışlarda rakibini geçecek daha çok fırsat doğuyor. Öyle bir gerçek var. Bir yerden sonra zaten arabaların kontrolüne, hakimiyetine rahat rahat alışıp ettikten sonra abi pek viraj olmuş geçmişsin geçmemişsin sallamıyorsun. E, sprint daha zevkli hale geliyor. En azından benim için öyle.
Uuu, çok abarttık. Çok abarttık. Burada da biraz abartmış olabilir miyiz? Kurtardık, iyi bari. Asıldım frene. Şu küçük tüyoyu da vereyim. Ee, drift ile ilgili bir rehber yapacağımı hiç zannetmiyorum arkadaşlar. Çünkü tamamen hissiyatla ve tecrübeyle alakalı bir şey o. Yani anlatamayacağım seviyede büyük kombinasyonlar var orada. Yani kimsenin de anlatabileceğini pek zannetmiyorum. Çünkü gittiğin hıza göre fren kullanıyorsun, el freni kullanıyorsun. Hiçbir şey kullanmadan dönüyorsun, bir sürü kontralar veriyorsun. Çok zor yani bunu anlatmak. Hani gerçek direksiyon işi de olmadığı için birçoğunuz hani gamepad'le veya klavyeyle oynadığı için e, zannetmiyorum böyle bir şey yapacağım ama şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Başlangıç olarak maksimum dört yüz dört yüz elli beygirlik bir araçla hazır ayar indirip başlayabilirsiniz arkadaşlar. Özellikle iki yüz kırk S X'lerle falan. Ve şunu da unutmayın abi, drift yapmak el freni değil. Ee, birçok yerde, birçok noktada sadece frenle veya daha çok fren kullanarak da yanladığınız oluyor. Evet abi, hakkını verdik. Arabayı dört çeker yaptık. üç yarışta da birinci geldik ve gelsin ödüller. Zaten doğru bir şekilde bitirdiğinizde sonunda bütün bu üç yıldızı da alıyor olacaksınız. Zaten elimde olan bir arabaydı. Evet arkadaşlar, sezonluk görevlerin içerisinde olan toprak yarışı serisini yaptık birlikte ve ufak dört çeker taktiğini size vermiş oldum. Bunu yani kafanıza göre istediğiniz gibi uygulayın. Özellikle yapay zeka yarışlarında o kadar çok araba, o kadar çok paranız olacak ki abi sallamayacaksınız. Hangisini dört çeker yaptığınızı bile unutacaksınız. Bu tarz videoların devamı için alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.